Gel gel gel. Gel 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 gel. Al. Tut. Al. <laughs> Selamlar millet. Amnesia Bunker'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümümüzde şuradan gidip aşağıdan neresiyse artık orası, yıkıntılar mı, döküntüler mi, mezar mıydı, neydi bilmiyorum. Patlayıcının tetiğini aldık. Patlayıcının tetiği. Evet, patlayıcının tetiğini aldık. Şimdi geri dönüp onu takıp buradan kaçmak istiyorum artık. Dinamiti patlatacağız. Çıkışın yolunu açacağız. Var gücümüzle koşacağız sonra. Ne oluyor oğlum? Böyle bir yükleme mi var ya? <laughs> Elektriğimiz bitmiş. Benzinimiz bitmiş şeyde, jeneratörde elektrikler kapanmış. Kalp atışımızın böyle sesinin gelmesi ve ışıkların yanıp sönmesi demek, yaratığın yakınlarda olduğu demek. Şimdi bunun gitmesini bekleyeceğiz. 3 mermim bunda var. 3 mermim bunda var. Bir tane el bombam. 2 tane el bombam var hatta. Bir de oyuncağım var. Bunun altında bir açıklama yok. Bunu canavar atsam peşimi bırakır mı acaba? <laughs> Öğrenmenin tek bir yolu var. <laughs> Ne oluyor lan? Hı! Neredesin oğlum? Nereden geliyor sesin? Hani?
Al. Al. Atamadım da. Giremiyor musun buraya lan? Ha? Oğlum bak oyuncağım var, kullanmaktan çekinmem. Tamam mı? Çirkinsin, kötülüksün sen. İyi şeylerden korkmalısın. Sevimli, masum oyuncak senin sonun olacak, tamam mı? Ne o şimdi? Tavşan mı fare mi? Fare olmasın lütfen. Yeterince fare var burada. Tavşandır o ya. Fareye de benziyor gerçi ama. Gel de fırlatayım kafana, hadi gel. Okey. Buraya güvenli şekilde vardık. Bir sevleyelim. Şimdi benzinimiz yok herhalde. İhtiyacımız da yok zaten, dışarı çıkacağız. Şu gaz maskesini yanıma alsam mı ya? Değil mi? Dışarı çıkacağız. Dışarıda sıkıntı var. Gaz maskesini yanıma alayım ben. Ne olur ne olmaz. Buna ihtiyacım yok. Sana da ihtiyacım yok. Tamam. O zaman bir daha kaydedip gidelim bakalım. Tetiğimize taktık. Şimdi tek yapmamız gereken patlatmak. Ama ben şu oyuncağı kullanmak istiyorum. Tamam mı? Ve kullanacağım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Al. Tut. Al.
Ha? <laughs> Oyunun yapımcıları teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığınız için. <laughs> Çok güzeldi. <laughs> Ben de ses çıkardı diye gider bakar diye düşünüyordum ama. Ya oyuncağı boşuna koymazlar yani. Gerçi öyle de bir şey var. Neredeyim lan? Arkadaşlar şu oyun yüklemesine uğraşsaymışsınız ya azıcık. Yükleme ekranı soksanız bile razıydım ya. Bu çok garip böyle. Neye ihtiyacımız olacak buna? Bir şey var mı başka arkada gözükmüyor. Bura ne oğlum? Yukarıyı mı kıracağız? Ne yapacağız? Ben buradan aşağı inmek istemiyorum hemen. Önce bir etrafa bir bakayım. Şurada yol var. Burada yol var. Orada kırıldı şimdi. Demek ki onlar kırılıyor. Bu ses ne? Elektrik mi bu? Frankenstein'in canavarı mı oğlum bu? Aa. Peşimizdeki yer harbiden Frankenstein canavarı falan mı ya? Tamam mermi.
Eksiksin zaten burada, tamam mı? İyi ki etrafa bakmayalım yani. Nerede? Ha, orada. Selam. Oh. Aa! Düşmedin mi? Hala nasıl düşmezsin ya? Ya ama çok zekice davranmadım mı? Orada düşmesi lazımdı. Orada düşmesi lazımdı. Tamam. Verdiğim oyuncağı beğenmedin demek. Ya buradan mı başlatıyorsun? Ayıp ama. Hiç yakıştıramadım. En azından şu yüklemeden sonra başlatsaymışsınız ha. Olmaz mıydı yani? Arkadaşlar yaratık verdiğimiz oyuncağı beğenmemiş. Anlaşılan. Biz de yeni bir oyuncak vereceğiz şimdi ona. <laughs> Çok şekil konuşmadım mı? <laughs> Hasta la vista baby yapacağım ona. Hasta la vista baby. Şimdi bir yerde mermi bulmuştum ben. Şu tarafta mıydı? Onu bir alalım önce oradan.
Bu tarafa gittiğimde mi geldi acaba? Yoksa kendi kendine bir süre sonra buraya iniyor mu acaba haritaya, bilmiyorum. O yüzden test edelim. Önce bu tarafa gidelim bakalım. Gitmeyebiliriz de tabii. Öbür plan daha mantıklı geldi şimdi gözüme. Neredesin lan? Çirkin. Gel bakalım. Aa, ateş edeceğim mi artık? Ateş et! Ateş! Neden ateş etmediğini bana açıklar mısın lütfen? 4 mermi vardı bu silahta. Çok salakçaydı bu. Bu silahta 4 mermi vardı arkadaşım. Bak ateş etmiyor. Sen buradan geçiş yok. Şuradan gitmem lazım. Çabuk oğlum, çabuk oğlum, çabuk oğlum. Şuradan zıplayabilir miyim acaba? Ya ta geriden başlatacak beni zıplayamazsam şimdi. Mermi bana lazım ya da bomba lazım. Nasıl mermi olmaz benim? 4 mermim vardı pompalımda. Ben hiçbir yere kullanmadım onları. Saçmalık yani şu. Al şununla uğraşsan.
Ne? El bombası. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Düşmedi değil mi? Lanet olsun. Öldüm. Tamam, başka çıkış da yok. Köprüyü kaldırabiliyor muyum? Köprüyü de kaldıramıyorum. Aa, geçemiyorum. Sana daha önce nefesinin çok kötü koktuğunu söyleyen oldu mu? Ha? Ne? El bombası. Gaz bombası. Öldüreceğim oğlum seni. Öldürmeden seni buradan gitmeyeceğim, tamam mı? Oyuncağımı da geri ver. Benim niye mermim yok? Benim mermilerim nerede? Benim bu silahta 4 tane mermim vardı arkadaşım. Şu altta gözüken mermi değil mi peki? Değil. O silahın alt tarafı. Nerede benim mermilerim? Niye böyle oldu? Kesinlikle eminim bu arada 4 mermim olduğuna. 3 kapıyı kırdım. Sonra bir tane daha buldum. Gene 4 oldu. O alttakiyle 4 oluyor. O altta demin buluyoruz ya bir tane girdiğimizde. Onunla birlikte 4 mermim olması gerekiyordu benim. Ah. Şöyle yapsam. Gelirken tabancayla köprüde vursam bir tane. Sabitlesem onu oraya. Sonra pompalıyla indirsem köprüyü. Evet, o daha mantıklı. Tamam. Planı sevdim. Şimdi kesinlikle bir mermim var. Onu biliyoruz değil mi? Tamam. Bir tane mermim kesinlikle var.
Tabancamızı da kontrol edelim. Ne olur ne olmaz. Sayıyoruz sayıyoruz gene eksik çıkıyor ama tamam, iki mermi de burada var. Birisini sıkamazsam kafasına, ikincisini sıkarım kesin. Yani sabitleriz onu köprüye, şuraya bir yere. En mantıklısı neresi? Burası en mantıklısı. Tamam, burada yapalım. Işık. Neredesin? Hadi hadi gel. Bütün günüm yok. Hadi. Bırak artistlik yapmayı da gel. Ha bak, görüyor musun şunu? Al. Hadi yaklaş yaklaş. Yani 10 kere sersem ettim ben seni bu şekilde. Ya burada kurallar farklı mı yani alt tarafta? Bu mu olay? İşe yarayacak hiçbir şey yok buralarda be. Ha? Mermim yok. Bunda da mermi yok. Bir tane el bombam var. Bana saldırdıktan sonra ayağa kalkıp kükrüyor bu. Orada yakalayabilirim belki. Önce bir iyileşmem lazım o zaman. Şu şekilde. Çünkü saldırdıktan sonra hayatta kalmam lazım. Azıcık çabuk yaparsan hani birazcık. Heh. Hadi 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 hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ha? Ha ne oldu? Ne oldu? Al şunu da al peşine. Al. Al. Al bunu da al. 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 Yok mu başka bir şey? Al.
Böyle kükrersen durup yerinde öyle artistik yaparsan bana sonun böyle olur işte koçum. Ha? Uğraşmayacaksın işte, bu demir beyinle uğraşmayacaksın işte, anladın mı? Anladın mı? Al şunu da al. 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 Lanet olsun mekanınıza da size de. Al şunu da. Neyse işte patlamasını <laughs> ölmek istemiyorum. Ay, yıkılmaya başladı burası. Bu yaratığın ölmesini mi bekliyormuş burası yıkılmak için? Ah. Işık. Işığı görüyorum. Işığı görüyorum. Çık oğlum şuradan hadi hadi. Hadi. Dışarıda başka cehennem, içeride başka diyorum işte arkadaş. Ha, Naziler geliyor. <laughs> Canavarcım yani yanlış anlamışsın sen konuya. Beni oraya senin de kitlemediler. Seni oraya benimle kilitlediler, tamam mı? Ha? Arkadaşlar bu serinin de sonuna geldik. Amnesia Bunker'ı da bitirdik. Yanlış yaptığımı düşündüğünüz ya da atladığım bir yer varsa lütfen yorumlarda söylemekten çekinmeyin. Kendinize dikkat edin. Sonraki bölümlerde, sonraki serilerde tekrar görüşürüz.